Eskişehir 2 Eylül Esnaf Sanatkar Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı Hasan Kuzu, Kent Lokantası, Halk Et, Kent Berberi gibi projeler üzerinden belediyeleri eleştirdi. Esnafın kar marjının düştüğünü belirten Kuzu, "Kamu kendi işini yapsın" çağrısında bulundu. Çok haklısınız. Keşke vatandaş böyle bir kuru ekmeğe muhtaç hale getirilmeseydi de belediyeler de temizlik, yol, kaldırım gibi asli görevlerini yapsalardı. Eskişehir 2 Eylül Esnaf Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı Hasan Kuzu, kentte hizmet veren kent lokantası, Halk Et ve Kent Berberi projelerine yönelik sert eleştirilerde bulundu.
Belediyeler esnafı ve de halkımızı karşı karşıya getirmekte. Kaba tabir olmazsa şu cümleyi kullanmak iyi olacak. Sanki bizim belediyelerimiz esnafımızın kasasına ortak oldu gibi gözüküyor. Burada nasıl bu kanıya vardın diye bir soracak olursanız, işte halk lokantaları, halk kasabı derken halk berberi çıktı. Baktık ki halk lokantaları kuruldu, ihtiyaç sahiplerine yemek veriyor, ancak bunlar yapılırken esnaf ve sanatkar hiç göz önüne alınmadı. Hiç onlara sahip çıkılmadı. Halk lokantalarının etrafındaki olan esnaf ve sanatkar bitmiş durumda.
Belediye başkanlarına çağrıda bulunan Kuzu sözlerine şöyle devam etti.
Belediye başkanlarımıza böyle bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Halk lokantaları esnaf ve sanatkarımız için özellikle onun etrafındaki lokantalarda çalışan personeller çoğu ekmeksiz kalmış durumda diyebilirim. Baktık ki bu sefer halk kasabı açıldı. Ya şaşırtıcı bir olay var burada. Biz Eskişehir büyükşehir şehriyiz. Ancak bizim şehrimizde bir mezbahane yok. Ama halk kasabı var. Onu da inceliyoruz. Bakıyoruz halk kasabının etrafındaki zincir marketlerde ve de oradaki yerel esnafta hemen hemen halk kasabından daha da aşağıda ucuza satabiliyorlar. Sanki burada esnafla mı belediye rekabet ediyor? Bir de şöyle bir algı olmaya başladı. Halk diyor, halk bu sefer esnafa, esnaf ve sanatkara tepki gösteriyor. Kaba bir tabir olacak ama öcü gibi bakıyor. Yani kazıkçı gibi bakıyor. Şimdi kamu kurumları bana göre ticaret yapmaktan vazgeçsin.
Kamu kurumu kendi işini yapsın.
Projelerin esnaf ve sanatkarın işlerine olumsuz etki gösterdiğini vurgulayan Kuzu, Tepebaşı Belediyesi tarafından açılan Kent Berberi ile Odunpazarı Belediyesi Açık Otoparkı'nda yer alan festival alanına da tepki gösterdi.
Ondan sonra onu geçtik, bir baktık kent berberi açıldı. Ya bu ne derken otobüslerle insanlar Fevzi Çakmak Mahallesi'ne gitmeye başladı. Neden? Tıraş ücretsiz. Ya iyi güzel de arkadaşlar oradaki esnaf ve sanatkar ne olacak? Taş kökü mü yiyecek? Bundan sonra şaşırıyoruz, diyoruz ki biz acaba kent kundurası açılacak mı? Kent manavı halk manavı açılacak mı? Halk pastanesi açılacak mı? Halk bakkalı, bakkallarla da alakalı bir sıkıntı var. Ekmek büfeleri var. Şimdi onların yanında da işte süt satılmaya başladı, yumurta satılmaya başladı. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ayşe Ünlüce, Tepebaşı Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Ataca, buradan sesleniyorum. Esnafla halkı karşı karşıya getirmesinler. Bu arada bakıyoruz Odunpazarı Belediye Başkanımız Sayın Kazım Kurt da belediye binasının yanındaki araziyi festivallere kiraya veriyor. Bu sefer festival adı altında esnaf ve sanatkar gene mağdur.